Şöyle diyelim, bölgede, deprem bölgesinde yani evi sapasağlam, hiç hasar görmemiş olanlar da konutların içine giremiyorlar. Niye? Artçı sarsıntı olur, bir şey olur diye. Genellikle tabii. Ama aklımıza geldi. Binaları hiç hasar görmemişse, orta hasarlı bile değilse, sapasağlamsa girip oturamazlar mı? Bu önemli bir sorun. Zira Kızılay mesela şu anda Van deprem bölgesinde herkese çadır vermekte zorlanıyor. Evi sapasağlam olan evine giremiyor. 7,2'de yıkılmayan artçı sarsıntıda yıkılır mı? Bir inşaat uzmanına soralım dedik. Binamızın, evimizin hasar görüp görmediğini nasıl anlarız? İnşaat mühendisi Cemal Gökçe depremlerde yapıların dayanıklılığını belirleyen kriterleri anlattı.
Zemin koşulları iyi belirlenmiyor. Zemin koşullarına uygun proje yapılmıyor. Zeminle üst yapı arasındaki ilişki sağlanamıyor. Deprem yönetmelikleri dikkate alınmıyor. Kullanılan malzemeler standartlara uygun değil. Yeterli bir denetim olmuyor. Bütün bu faktörler bir araya gelince 6 ve üzeri büyüklükteki depremlerde yapılarımız göçüyorlar, hasar alıyorlar. Can ve mal kayıpları ortaya çıkarıyorlar. Van'da, Erciş'te 1999 yılında yaşamış olduğumuz 17 Ağustos depreminde yapılarımızın %6'sı ağır hasar gördü. %7'si göçtü, %12'si de orta büyüklükte hasar gördü. Yani yapılarımızın %25'i kullanılamaz hale geldi. Onun dışındaki yapılarımız kullanılabilir oldu. Yani depremden hemen sonra kullanılabilecek yapılardı. Bütün yapılarımız problemlidir sonucu çıkarmak doğru değil. Depremlerde eğer taşıyıcı sistem dediğimiz kolonlar, kirişler, aynı zamanda perdeler eğer taşıma özelliğini kaybederlerse o yapı çökerler. Çünkü kolonlar yapıların ayaklarıdır. Ama bizim yaşamış olduğumuz depremlerde, gerek Kocaeli'nde yaşamış olduğumuz depremde, gerekse Van'da yaşamış olduğumuz depremde genel olarak kolonla kirişlerin birleşmiş oldukları yerlerden kopma oluyor. Kolon ve kirişlerde bir deformasyon olmadan kolonla kirişin birleştiği yerden kopma oluyor. O kopma olunca bina kat kat üstüne yığılıyor. Demek ki inşaat yapım sürecinde kolonlarla kirişleri yaparken bunların içerisinde boyuna demirler var, bir de enine demirler var. Hem kolonun içerisinde hem de kirişin içerisinde olan etriye olarak adlandırdığımız enine olan demirleri kurallara uygun olarak yapmak lazım.